Karşılıklı olarak evet, Amerika Birleşik Devletleri'nden tırnak içinde bir yumuşama sinyallerini almak mümkün. Yani satır aralarında bunu okumak mümkün.
Evet.
Bessent'in bunun sürdürülemez bir politika olduğu açıklaması. Trump'ın evet gayet zikzaklı olmasına rağmen belirli açıklamalarındaki o satır aralarındaki mesajlar. Yani ilk başta ilk tarifeleri arttırdığında, yani %145, %125 olmadan önce bile aslında Trump şunu söylemişti. Çinliler korktu, paniklediler ve yani yaptıklarını bedellerini ödeyecek şeklinde böyle sosyal medya üzerinden büyük harflerle yazılmış mesajlar vermek istedi. Sonrasında ama işte biz buna alışkınız, Çin de buna alışkın. Yani biz şimdi dünyanın en büyük ekonomisinden bahsediyoruz. Aynı zamanda askeri, ticari, siyasi ve sistemik rekabet halinde olan iki büyük güçten bahsediyoruz. Şimdi burada bir prestij durumu da var. Yani tarifeler evet, Trump bu şekilde zikzaklı konuşuyor. Evet, aynı şekilde devam ediyor ama Trump yönetimi bu satır aralarında Çinlilerin kendi anlatımıyla Çinliler gelmek istiyorlar, bizimle görüşmek istiyorlar. Bessent'in son açıklamaları aynı şekilde bu Çin için çok iyi bir anlaşma olacak eğer ihracata dayalı modellerinden farklı bir modele kaymak istiyorlarsa gibi açıklamalar bize bunu gösteriyor. Çin kanadından aslında evet, Çin çok net bir şekilde başından beri çok özgüvenli.